Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bir <laughs> bağ kesme meditasyonuyla birlikte sizlerle beraberim. Daha öncesinde bağ kesme nedir videomuzda uzun uzun anlattığım için anlatmayacağım. Direkt meditasyona başlayacağım özellikle. Dilerim hepinize şifa olsun. Lütfen o videoyu seyredin. Bağ kesme nedir videosunu seyrederseniz özellikle çok ciddi anlamda bilgi sahibi olursunuz. Okey, tamam. Şimdi başlayalım. Evet. İlk önce isterseniz oturun, isterseniz uzanın, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sadece ellerinizi şöyle ya da şöyle birbiriyle bağlamayın. Ayaklarınızı da aynı şekilde çapraz yapmayın. Yani kapatmayın. Birbirinizi mesela üstüne şöyle koymayın. Tamam mı? Uzatabilirsiniz ayaklarınızı ya da istediğiniz gibi. Ha, otururken bağdaş kurup oturabilirsiniz. Problem değil ama daha çok ayaklarınız açık. Elleriniz ayaklarınız birbirine değmiyor. Yani elleriniz birbirine, ayaklarınız birbirine değmiyor. Şeklinde özellikle yapıyor olmanız çok daha ideal. Onun dışında üstünüzde düğümlü bir şey olmasın. Benim bir tane kolyem var mesela. Bir tane toplamda altın kolyem var ha. <laughs> Kolyem var, o düğüm olmuş. Mesela çıkardım onu. Özellikle. Ay, çözmeye çalıştım, çözemedim. Neyse. Ondan sonra üstünüzde muska ya da o tarz bir şeyler de olmasın. Herhangi bir hiçbir şey. Sadece şey yapın. Nedir onun adı? Oturun açık bir şekilde. O kadar. Bir çözeceğim diye. Aa, başardım. Süper. Ha, başardım. Çözdüm. Tamam. Okey, süper. Tamam. Kuars kristalimi de taktım. Yaşam çiçeğimi de taktım. Takmak mecburiyetinde değilsiniz. Ben seviyorum. Bunlarla ay bir şey, şu yaşam çiçeğiyle ilgili bir video çekelim Beyza. Tamam. Bu arada hepinizden ricam lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın. Yani bir şey yapın işte. <laughs> Sizin için burada çalışıyoruz. Bir şey yapın, bir beğenin yani. Parmağınızı bir şöyle tık diye bir bas yani. Tamam mı? Aşağıya bir emoji, bir kart bırak yani. Gönlünden kopsun. <laughs> Hadi. Tamam. Hadi. Şimdi etkileşim oluyor. Daha fazla insan ulaşıyor. Hani yaptığın şey daha fazla insan ulaştığını görünce insan mutlu oluyor yani sonuç olarak. Tamam. Motivasyon oluyor. Tamam. Hadi şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Derin bir nefes verin. Tamam.
Şimdi kendi merkezime merkezleniyorum deyin. Kendi merkezime merkezleniyorum. Bu arada benim söylediklerimi aynı şekilde tamamen tekrar etmenize gerek yok. Sadece niyet edin ve hayal edin yeterli. Niyet edin. Hani benle beraber niyet edin o enerjinin çalışmasına. İsterseniz söyleyebilirsiniz ve de aynı zamanda hayal edin olduğunu söylediğim şeyleri. Hayal etmeniz çok önemli. Hayal edemiyorsanız da niyet edin. Niyet edin. Zamanla zaten yaptıkça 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 oluşur. Tamam. Şimdi başlıyorum. Kendi merkezime merkezleniyorum. Bütün başkalarına enerji göndermeyi durduruyorum. Başkalarına yaşam enerjisi akıtmayı durduruyorum. Sadece kendi merkezime merkezleniyorum. Bütün yaşam enerjim, bütün gücüm tamamen kendi içime aksın. Tamam. İçimde, dışımda, etrafımda, bütün olduğum evde, bu alanda benim en yüksek mutluluğuma, neşeme, huzuruma, bolluğuma ve bereketime katkısı olmayan hiçbir varlık, hiçbir bilinç, hiçbir frekans ve hiç kimse duramaz ve kalamaz. Yasak, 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 yasak. Bunu tamamen yasaklıyorum. Bu videoyu seyreden herkese tamamen ortak yaratım enerjisinden ihtiyaçları olan, onları tüm arındıracak, enerjini temizleyecek bütün varlıklardan evlerini, kendilerini, yaşam alanlarını, ilişkilerini, bütün olumsuz varlıklardan, enerjilerden, başka enerjilerden özgürleştirecek her türlü enerji aksın. Kalıcı olarak özgürleşmelerini, şifalanmalarını, temizlenmelerini sağlayacak her türlü enerji aksın en yüksek seviyede ve akmaya devam etsin. Bunu videoyu seyreden herkese programlıyorum. Benim şu ana kadar aldığım bütün uyumlamalar, inisiyasyonlar ve enerjiler ve şifalar da en yüksek seviyede. Bu videoyu seyreden herkesin videoyu seyrettiği süre boyunca bütün yaşamına, içine, dışına, evine, iş hayatına, varlığına, varoluşuna, bedenlerine, çakrasına, geçmişine, geleceğine aksına bakmaya devam etsin. Okey. Aynı anda bana da aksın. Tamam. Bana da benim evime de yaşamıma da aksın. Okay. Şimdi Kendi merkezimde merkezleniyorum deyin. Tamamen. Şimdi Dünya Anne'nin tüm şifasını, tüm desteğini rica ediyorum. Kalbimden Dünya Anne'nin kalbiyle, oturduğum yerden Dünya Anne'nin merkeziyle bağlantıya geçmeyi niyet ediyorum. Bunu söyleyin. Kalbimden Dünya Anne'nin kalbiyle, oturduğum yerden Dünya Anne'nin merkeziyle bağlantıya geçmeyi niyet ediyorum. Bedenimden Dünya Anne'ye akması gereken tüm enerjiler aksın. Bazen Dünya Anne'ye akıtmamız gereken enerjiler bedenimizde oluyor ama akıtamıyoruz. Ancak bunu söylediğim zaman daha net bir şekilde akıyor. Bedenimizden Dünya Anne'ye akması gereken tüm enerjiler aksın. Ve akmaya devam etsin. Bedenimden, yaşamımdan güneşe akması gereken tüm enerjiler güneşe aksın. Ve hayatımda hayal edebileceğimden, düşünebileceğimden çok daha bolluk, bereket, zenginlik, sağlık ve mutluluk içinde uzun ve sağlıklı bir yaşamı bu bedende orgazmla yaşayabilmem için bütün gezegenlerden, dünya anneden ve yıldızlardan bana akması gereken tüm enerjiler, bilgiler, frekanslar aksın. Alıyorum, kabul ediyorum ve kendimi açıyorum. Derin nefes alın. Derin nefes verin. Nefes alırken adeta ışığı, şifaya ihtiyacınız olan tüm enerjileri kendinize doğru çekin. Nefesinizi verirken tüm karanlığı size hizmet etmeyen her şeyi tamamen güneşe gönderin. Ve güneşten tamamen yanıp oradan da kara deliğe gittiğini hayal edin küllerinin. Bunu hayatınızdaki bütün negatif ya da sizi rahatsız eden her şey için, duyduğunuz ve sizi rahatsız eden her şey için yapabilirsiniz. Direkt bedeninizden kapkaranlık bir şekilde o enerjinin ya da bilginin, olayın tamamen çıktığını, tamamen olayın şekliyle ya da hissinizle de güneşe yollayın. Güneş lütfen yak yok et deyin. Ve güneşten de kara deliğe küllerin gittiğini ve yok olduğunu hayal edin. Şimdi rehberlerim, sizi davet ediyorum. Lütfen bu çalışmada, bağ kesme çalışmasında bana yardımcı olun ve karşımdaki kişilerle tam olarak bağımı net, somut bir şekilde kalıcı olarak kesebilmemi sağlayın. Yüksek benliğim, rehberlerim, bütün melekler, ışık varlıkları, atalarım lütfen bana yardımcı olun, destek olun. Karşımdaki kişilerle tam, net, somut bir şekilde bağımı kesebilmemi sağlayın. Arkama bütün atalarımın gücünü, atalarımın şifasını davet ediyorum. Annemi, babamı ve onların arkasında bütün atalarımın gücünü.
Davet ediyorum. Annenizi babanızın arkasının adeta çok ilerlerden koskocaman bir ışığın geldiğini ve bütün annenizden babanızdan sonraki aile üyelerinizden üstünden geçip annenizin babanızın üstünden sizin üstünüze aktığını hayal edin. O işte asıl öz, ışığa ulaşmış, artık dünyasal sıkıntılardan, her şeyden özgürleşmiş, ışığa ulaşmış atalarımızın gücü ve şifası. Onunla kalbinizden bağlantılı olmaya niyet edin. Bütün atalarımın gücü, şifası, sevgisi üstüme aksın. Anneyle babayla bağ kesilme yapılmaz bu arada. Anne baba ve atalarla. Onu bir dip nokta olarak söyleyeyim. Her ne olursa olsun. Çok acayip. 444. İnanılmaz. Şu an tam aynen 444 kişi. Çok ilginç. Okey. Şimdi derin nefes alın. Derin nefes verin. Ve şimdi karşınıza bağ kesmek istediğiniz kişiyi veya kişileri davet edin. Tamam. Ve şimdi deyin ki ona veya onlara veya bu bir şirkette olabilir, bir yerde olabilir, bir evde olabilir, bir kişi de olabilir, hepsi olabilir. Özellikle bir olay olabilir. Hepsi o enerjiyi karşınıza davet edin. Yatakta oturarak, ayakta istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamen karşınıza hayal edin. Ve ona deyin ki, seni olduğun gibi görüyorum ve kabul ediyorum. Seni, sizi olduğun gibi görüyorum ve kabul ediyorum. Yeter artık, bitsin. Bütün bu alanın şifalanmasına izin veriyorum. Ve tüm ışığımla, gücümle, yaşam enerjimle, bana ait olanlarla buradan ayrılmayı ve niyet ediyorum. Ve senin de ayrılabilmen için bağımızın tamamen kesilmesine izin veriyorum. Bunun için rehberler, melekler, ışık varlıkları, baş ve hikaye, tüm yüksek benliğim, dünya anne, tüm varoluş ve atalarım destek olsun. Ve lütfen senin rehberlerine ve yüksek benliğine sesleniyorum. Onlar da destek olsunlar ve bağımızı kessinler.
Ve bu artık bir boşanmaysa, bir bitişse de tamamen boşanmayı kabul ediyorum. Bu ayrılığı ve bu bitişi kabul ediyorum. Ve hayalinizde böyle boşanmaya imza attığınızı hayal edin. Bu kişiyle ya da bu olayla ya da bu şeyle enerjisi olarak sadece boşanmaya imza attığınızı ve onun kaynağa gittiğini hayal edin. Ve o kişinin de özellikle aynı anda imza attığını hayal edin. Aynı anda imza atıyorsunuz ve o kişinin de kaynağa gitti hayal edin. Ve şimdi bu kişiye deyin ki, bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek senden aldığım tüm mutsuzluğu, negativiteyi, hastalıkları, maddi manevi sıkıntıları, acıları, kederleri, üzüntüleri, senin gücünü, yaşam enerjini, bolluğunu, bereketini, her türlü sana ait olan iyi veya kötü, her türlü her şeyi adaletli bir şekilde tüm senin ruh parçacıklarınla, enerji bedeninle birlikte hepsini tamamen sana geri veriyorum. Bir daha asla geri dönmemek üzere tamamen tüm yetkinliğiyle çalışır bir şekilde senin tüm ihtiyaçlarını sana geri veriyorum. Üstünüzden koskocaman enerjilerin tamamen çıktığını ve o kişiye, o olaya ya da o yere gittiğini hayal edin. İyisiyle kötüsüyle. Ve şimdi ona deyin ki, şu ana kadar bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek sana verdiğim veya benden aldığın tüm yaşam enerjimi, ruh parçacıklarımı, enerji bedenimi, gücümü, bolluğumu, bereketimi, ışığımı, iyisiyle kötüsüyle bana ait olan her türlü her şeyi, paramı, bolluğumu, bereketimi aynı şekilde senden geri istiyorum. Ve karşınızdan koskocaman yine enerjilerin çıktığını ve size geri geldiğini hayal edin. Tamamen çalışır, işe yarar, etkili, güçlü bir şekilde kökleri, çekirdekleri, her türlü her şeyle tüm yaratım gücüyle geri istiyorum. Aynı şekilde benden sana geri gitsin, senden de bana geri gelsin. Size geri geldiğini hayal edin. Tamamen adaletli bir şekilde.
Rehberlerimiz şahit olsun. Yaşam bizi beraber kıldığı, birleştirdiği gibi mutlulukla, kolaylıkla, rahatlıkla çok daha iyi bir şekilde ayırıp gerçekten mutlu olacağımız kişilerle, yerlerle ve olaylarla kavuştursun. Yeter artık, bitsin. Ve hepimiz kendi hayatımızda mutlu olalım. Böyle kişinin ya da olayın bir adım daha geriye gittiğini hayal edebilirsiniz. Ve şimdi linki baş melek Mikail, lütfen gel ve aramızdaki bağı kes. Baş melek Mikail'in gelip adeta kılıcıyla bağı kestiğini hayal edebilirsiniz. Rehberlerim lütfen siz de aramızdaki bağı kesin. Ve siz de adeta elinizi koskocaman bir bıçak ya da kılıç gibi hayal edip kesilsin, kesilsin, kesilsin deyip önünüzden bütün çakranızı önünüzden geçirip tamamen kesilmesine niyet edebilirsiniz. Kesin. Hayal edin tamamen. Ve şimdi altın bir makasla karnınızdan ve bütün çakranızdan, bedeninizden onun aranızdaki bağı adeta altın bir makasla kesin. Tamamen. Ve şimdi de her ne kadar size çok kötülük yapmış olursa olsun ya da aranızda her ne olursa olsun onun için deyin ki bütün kaynağa sesleniyorum. Lütfen onun da mutlu olması için gerekli insanlarla onu tanıştırın ve beni düşünmesin, benim için üzülmeden mutlu olabilsin. Aynı şekilde kendim için de aynı şeyi diliyorum. Aramızdaki tamamen her şey temizlensin, nötrlensin ve ikimiz de bu olay, kişi veya yerle kendi hayatlarımızda, varoluşlarımızda mutlu, huzurlu olabilelim. Özgürleştiriyorum onu. Ben kendimi de özgürleştiriyorum bunu. Ve şimdi oradan size de aynı şekilde duaların, pozitif şeylerin geldiğini hissedebilirsiniz ya da hayal edin. Ve özgürleştiriyorum dediğinizi hayal edin. Derin nefes alın. Derin nefes verin.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bütün rehberlerime, varoluşa, kaynağa sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Ve özgürleştiriyorum her şeyi. Bütün bu alanın, yaşamımızın, yaşadığımız her şeyin şifalanmasına izin veriyorum. Yeni mutluluk, neşe, huzur içinde olacak deneyimlere doğru yürümeyi seçiyorum. Işığa, mutluluğa, huzura doğru yürüyorum. Teşekkürler. Bu meditasyon çalışma bana yardımcı olan tüm enerjiye, varoluşa, meleklere, ışık varlıkları, dünya anneye, gezegenlere, atalarıma, rehberlerime, yüksek benliğine ve karşımdaki kişilerin de yüksek benliklerine, rehberlerime sonsuz teşekkürler, atalarıma teşekkürler. Saygıyla önünde eğiliyorum. Ve sizden özellikle ricam, çalışmadan sonra her gün özellikle dışarıda yürürken, bir şey yaparken ışığa, mutluluğa, huzura, mutluluğa, huzura, bolluğa, berekete, hazza, orgazma doğru yürüyorum. Mutluluğa doğru yürüyorum. Neşeye doğru yürüyorum. Huzura, bolluğa, berekete doğru yürüyorum. Bir yerden ayrılıyorsunuz arkanıza. Arkamdaki her şeyin şifalanmasına izin veriyorum. Tamamen özgürleştiriyorum diyerek yürüyün. Dışarıya evden çıkarken de, birisinin evine giderken de, birisinin evinden başka bir yere giderken devamlı. Bunu kendinize pratik yapın. Gerekirse kolunuza yazın. Mutluluğa, huzura, bolluğa, berekete doğru yürüyorum. Arkamdaki her şeyin tamamen özgürleşmesine, arkamdaki her şeyi tamamen özgürleştiriyorum ve tamamen şifalanmasına izin veriyorum diye özellikle devamlı, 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 devamlı söyleyin, söyleyin. Günlerce, haftalarca, yıllarca bunu yaptıkça bir bakacaksınız ki gerçekten öyle olmuş. Bunu yaşayınca ancak görürsünüz. Tamam. Mua! Canım takipçilerim, sizi çok seviyorum. Bu çalışmayı yapın. Sonra arkasından bir çalışma daha özellikle bu bağ kesme olayına özel yaparız. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzelliklerin, şifaların, mucizelerin sizinle beraber olmasına niyet ediyorum. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Beni Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, her yerden takip edin. YouTube kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Çevrenizdeki herkese de abone ederseniz motivasyon olur. Güzellikler olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can.